Ben Alper. Ee, arkadaşlar birazcık sessizim, sesim kısık. Ee, arkadaşlar bugün Minecraft'tayım. İlk videom bu benim. Bugün Minecraft'ta Batman'in heykelini yapacağız işte. Bu üçüncü denemem, ikinci denemem oldu. Artık olur inşallah. Neyse. Haydi başlayalım. Hmm, tamam. O zaman şöyle lan bir dakika. Bir dakika. Of. Arkadaşlar ben bir Minecraft'tan çıkacağım. Çünkü saçma sapan şeyler oluyor Minecraft'ta ara sıra. Ara sıra. Neyse. Ben bir Minecraft'tan çıkayım. Videoyu durdurayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yanlış yer. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi bir dakika. Tamam. Buldum. Hop. Ve tamam. İşte bu kadar. Ondan sonra hmm, tamam. Tamam. Böyle. Ondan sonra böyle, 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 böyle. Aynen. Bir de bu. Tamam. Hoppala. Yanlış yaptık galiba. Aynen. Çok yanlış yaptık. Şimdi Şimdi böyle, değil mi? Böyle ve böyle. Ondan sonra böyle. Ondan sonra böyle. Tamam. İşte bu kadar. Ondan sonra hmm, evet. Tamam. Şimdi nereden başlıyor diye. Hı. Arkadaşlar ben saymıştım videodan önce. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, tamamdır. Böyle. Hmm. Tamam. Ondan sonra aynen. Hoppala. Yanlış yaptık değil mi? Evet. Yanlış yaptık. Bunu yanlış yere yaptık. Şimdi pardon. Böyle. Hoppala. Ve işte bu. Tamam. Of. Yağmur başladı. Minecraft P'de şey de olmuyor, hile. Hmm. Arkadaşlar çok konuşmuyorum çünkü boğazım ağrıyor. Evet, tamam. Arkadaşlar bir de yorumlara yazarsanız başka neyin heykelini yapayım. Tabi bulabilirsem eğer. Yorumlara yazın. Eğer bulabilirsem.
Onların adamını. Mesela hmm, Deadpool'u yapabilirim. Deadpool isterseniz yapabilirim. Evet. Ondan sonra hmm, tamam. Tamam. Şimdi de burası. Tamamdır. Yanlış yaptık. İnşallah eşit olur. bir, iki, üç, dört, beş blok kalacak. Kolda, kolda sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır. Eşit. Eşit oldu. Tamam. Tamam. İyi. İnşallah oluyordur ya. İnşallah oluyordur arkadaşlar. İyi, eşit oldu. Tamam. Şimdi neyse neyse. Hmm. Siyahla kaplayalım. Maymuna benzedi. Neyse. Burada kapalıydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Ve tamam. Şimdi beyaz wool. Ya da şu şey olsun ya. Şu olsun. Bu daha gerçekçi. Iron değil. Arkadaşlar ben bunun pelerini falan da yapacağım. Perel, pelerini. Galiba akşam oldu. Ben bir yatmayı deneyeyim.
Akşam olmamış. Tamam. Şu toggle downfall hilesi Minecraft P'de de olsa keşke. Ama yok. Hay Allah'ım ya. Arkadaşlar göremiyorum ki, bir meşale alayım. Meşale buradaydı, doğru ya. Şimdi biraz daha iyi göreceğim. Tamam, tamam, tamam. Yallah, kulak, kulak. Tamam. Burası da oluyor ve akşam oluyor. Ben bir yatayım. Ben bir yatayım. Olmadı. Haydi. Çabuk ol. Çabuk ol. Arkadaşlar bakın nasıl yapmışım. Çok kötü yapmışım. Çok çok kötü yapmışım. Tamam. İyi. İyi. Çok iyi. Ve tamam.
Tamam. İyi. Burada güzel oluyor. Hmm, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam. İyi oldu. İyi, tamam. Demir blok koydum. Block of quartz. İşte olmadı. Yo. Bu güzel durmadı ya. Şöyle. Beyaz wool alayım. Bakın şurayı da kırmış. Şöyle. İyi oldu. Tamam. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Batman'in pelerini yaptım. İşte Batman. Pelerini ve Batman. İşte bir dakika. Oh. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.